Cuphead'de Hilda Berg hakkında 15 bilinmeyen gerçek. Bu boss 3 farklı burca yani boğa, ikizler ve yaya dönüşmekte ancak 2 farklı burç daha planlanıyordu. Kova burcu ve Aslan burcu. Cuphead'in Tempest Tantrum çizgi romanında bunlara yer verildi. Cuphead'de bazı bosslarda minyatür sanatı kullanıldı ve oyunda ilk kez bu boss için minyatür sanatçılarından yardım alındı. Oyundaki eski bir kod satırı boss'un son halindeki UFO'ların kırılabileceğine işaret ediyordu. Eğer ana dünyada boss'a çok yaklaşmadan çevresinde durursanız boss'un biz gelmeden önce uyuduğuna dair horlama sesleri duyabilirsiniz. Oyunda kullanılması planlanan eski bir fikre göre boss'taki küçük uçakların attığı pembe mermileri yeteri sayıda perilediğimizde sadece uçak bosslarında kullanabileceğimiz bir lazer silahı kazanacaktık. Lakin bu fikir oyunun genel akışına aykırı ve çok güçlü olacağı için rafa kaldırıldı. Hilda Berg Cuphead Show dizisinin 2. sezon 2. bölümünde çok kısa bir süreliğine gözükmüştür. Ve oyunda herhangi bir ruj kullanmamasına rağmen dizide kullanıyor. Boss'un gerilip ileri doğru yaptığı atak meşhur dövüş oyunu Street Fighter'dan M. Bison'ın Psycho Attack saldırısına benzemekte. Ayrıca karakterin sıska tasarımı Temel Reis'ten Safinaz'a da benziyor. Boss'un ismi Hilda Berg 1937'de imha edilen Alman Zeppelini Hindenburg'e bir atıf olabilir. Ve son olarak Boss'un Brezilya Portekizcesindeki ismi Jenny Brook, Brezilyalı şarkıcı Chico Buarque'ün soyadından ve onun şarkısı Jenny Eo Zeppelin'den ilham alınarak koyulmuştur.